Yine top kazanma uğraşı var. İsmail top ileriye uzun mesafeli gönderdi. Ve üçüncü Lige yükselen takım yetmiş altı Iğdır Belediyespor oluyor. Iğdır Belediyespor aynı zamanda bu büyük mücadeleyi sürdüren Diyarbakırspor'a da teşekkür edelim gerçekten.
Çok mutluyuz. Taraftar olarak, bu şehrin evlatları olarak yıllardır bekliyoruz. Çok emek verildi. Sonunda buna ulaştık. Çok mutluyuz. Başta başkanımız Cantürk Alagöz, Ova Beyleri Grup Başkanımız İbrahim Teker olmak üzere tüm taraftarlar, futbolcular hepsine teşekkürleri borç biliriz. Önce Kurtalan maçı, sonra Fırat maçı, en sonunda bugün Diyarbakır'ı Ankara'da bir sıfır yenerek bize bu mutluluğu bahşeden bütün futbolcularımızın ayağına yüreğine sağlık. Buradan on altı saatlik yolu giden tüm taraftarlarımızın yüreğine sağlık. Iğdır Belediye Meydanı Bulvarı'ndayız. Çok mutluyuz. Bu şampiyonluk bu şehre yakıştı, bu şehre helal olsun. İnşallah bunun sonu Süper Lig olur.
Bizim için çok süper oldu. İnşallah kupası gelecek. Biraz sonra herkes gelecek, meydan dolacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Şu anda da pazardır. Milletin çoğusu piknikte. Çoğusu maçı izleyemedi. Ama süper bir şey olacak inşallah. Iğdırspor'dan güzel şeyler bekliyoruz. Başkanımız Sayın Cantürk Alagöz'ü de tebrik ederiz. Gerçekten çok fedakarlıklarda bulundu. Çok yatırım yaptı. Allah razı olsun kendisinden. Biz de kendisini devamlı destekliyoruz. Her zaman arkasındayız. En büyük Iğdırspor.